5 soruda AYT full tekrara asit bazlarla devam ediyoruz. Sadece bu 5 sorunun çözümünü yapmayacağız. Aynı zamanda çok önemli asit bazların mutlaka bilinmesi gereken özelliklerinden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Birinci soruda diyor ki X, Y, Z maddelerinin 25 derecede sulu çözeltisinin pH değeri verilmiş. Buna göre X, Y, Z maddeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hemen bakıyorum. X nedir? pH'i 7'den küçük 25 derecede. O zaman X asittir diyebiliriz. Y maddesi 7'den büyük olduğu için baz diyebiliriz. Z de 7 olduğu için nötr diyebiliriz. Hani pH skalasını yaparsak 0-14 aralığında 7, bu taraf asit oluyordu biliyorsunuz 0-7 arası pH için. 7-14 arası baz oluyordu. Bu da nötr özellik gösteriyordu. O zaman Z maddesi nötr özellik gösterir. Doğru. X'in sulu çözeltisinde H artı iyon sayısı OH iyon sayısından fazladır demiş. Evet, bir sulu çözelti varsa o çözeltide mutlaka H artı derişimi ile OH derişiminin çarpımı sabittir. O zaman demek ki H artı bulunduğu sürece OH da bulunması gerekiyor. Ve o zaman H artı sayısı OH sayısından fazlaysa biz ona asit diyorduk. Eğer H artı iyon sayısı OH iyon sayısından fazlaysa o asit oluyordu. OH fazlaysa baz oluyordu. Eğer eşitse nötr diyorduk. Onun için bu bilgi de doğrudur. Y'nin sulu çözeltisi, Y neydi bakıyorum, baz. Mavi turnusolu kırmızıya çevirir dedi. Tam tersi, bazlar kırmızı turnusolu maviye çevirirler. Onun için bu yanlış oldu. Cevabımız burada C'dir diyebiliriz. İkinci sorudan devam ediyoruz. Oda koşullarında içerisinde saf su bulunan kaplara üzerlerindeki maddeler ekleniyor. Buna göre kaplardaki pH değerlerinin zamanla değişimi hangisinde doğru verilmiştir diyor. Saf su var. NO2 atılıyor. NO2 asidik bir oksittir. Asidik oksit, ametallerin oksitleri genelde asidik oksittir. Oksijen sayısı fazla olan NO2 gibi, CO2 gibi, SO3 gibi oksitler asidik oksittir. NO gibi, N2O gibi, CO gibi oksitler nötr oksittir. NO2'yi sen suyun içine attığında ne olur? H2SO3 asidini oluşturur. Demek ki bu asit özelliği gösterir. Aynı şekilde Na2O bazik bir oksittir. Metallerin oksitleri baziktir. Sen bunu suyun içine attığında NaOH bazına dönüşür. Onun için bazik oksit diyoruz. O zaman bu baz özelliği gösterir. Bu zaten asittir. Saf suyun pH değeri 7'dir.
Evet, bunun da 7, bunun da 7. Şimdi asidin pH değeri 7 ile 0 arasında yer alıyor. Mesela 3 olduğunu kabul edelim. Bazın pH değeri 7 ile 14 arasında oluyor. Bunu 10 olduğunu kabul edelim. Asidin yine 4 olduğunu kabul edelim. Bunların ikisini karıştırdığında pH değeri ikisinin arasında yer alacaktır mutlaka. Yani pH değeri 7 olan maddeye 3 olan bir madde eklediğinde yeni pH değeri 7'den küçük, 3'ten büyük olur. O zaman ne oldu? pH değerinde bir azalma meydana geldi. Aynı şekilde 7'ye 10 olan bir pH değeri 10 olan bir madde eklersen pH değerinde artma olacaktır. Yine pH değeri 4 olan bir madde eklediğimizde azalma olacaktır. Cevabımız C olarak burada bulunur. Hemen üçüncü soruya bakalım. Evet, bazı elementlerin periyodik cetveldeki yerleri verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Aynı şartlarda KOH bileşinin bazik özelliği ZOH bileşinin bazik özelliğinden fazladır. Şimdi burada ZOH bir de KOH. Dikkat edersek Z grupta daha yukarıdadır. Aşağıya doğru bazik özellik artar. Dolayısıyla bu doğrudur. HX demiş, camı aşındırır. Evet, burada X'i görüyorsunuz. Flor olduğunu zaten bileceksin. Camı aşındıran tek asit hidrojen florürdür. Onun için bu bilgi de doğrudur. XY'nin hidrojenli bileşiklerinin asitlik kuvveti. Burada yine X ve Y'ye dikkat edersek X yukarıda, Y aşağıda. Bunun hidrojenli bileşikleri HX ve HY hidrürlerde asitlik kuvveti aşağıya doğru artıyordu. Onun için bu bilgi de doğrudur. M2O5 bileşiği suda çözülmez demiş. Bu bir ametaldir. Hatta azottur. Dolayısıyla ametallerin oksitleri oksijen sayısı fazlaysa asidik dedik. Dolayısıyla asidik oksitler suyla tepkimeye girer. Yani suda çözünür ve asit oluşturuyordu. Onun için bu yanlış. Z2O bileşiğinin Z2O nedir? Metal oksitidir. Metal oksiti. Metal oksitine ne demiştik biz? Bazik demiştik. Dolayısıyla pH değeri 7'den büyüktür. Doğru. Çünkü bunu suya attığında baza dönüşecektir. pH değeri de 7'den büyük olur 25 derecede. Cevabımız burada D'dir diyebiliriz. Dördüncü sorudan devam edelim. Tablodaki X, Y, Z metalleri ile sulu çözelti arasında artı tepkimi olduğunu, eksi tepkimi olmadığını belirtmektedir. Buna göre X, Y, Z metalleri seçeneklerden hangisine gibi olabilir demiş. X'e bakıyorum. Hem HCl ile hem KOH ile hem HNO3 ile tepkimeye girmiş. Demek ki HCl ile tepkimeye girdiğine göre aktif metal olması lazım. Yani hidrojenden daha aktif bir metal olması lazım. Aktif metaller burada.
Bu tarafta ne var? Cu, Ag, Hg, platin ve altın gibi pasif metal dediğimiz pasif metaller var. Dolayısıyla demek ki X aktif metal olması lazım. Bazla da tepkimeye girdiğine göre bazla tepkimeye girenler ne oluyor? Amfoter metal oluyor. Demek ki bazla tepkimeye girdiğine göre berilyum, alüminyum, çinko, kurşun, kalay ve kromdan bir tanesidir. Bakıyorum alüminyum, çinko, çinko bunlar olabilir. Bunları atabiliriz. Evet. İkinciye bakıyorum. Y'ye. Y sadece bazla girmiyor. HCl ile girmiyorsa demek ki şu metallerden bir tanesidir. HCl ile girmeyenler. O zaman HNO3 ile girdiğine göre demek ki pasif metal olması lazım. Pasif metal olan hangisi? Şu ikisi. O zaman B'yi de atabiliriz. Evet, Z'ye bakalım. Hem HCl ile tepkimeye giriyor hem HNO3 ile tepkimeye giriyor. Bazlı girmiyor. Amfoter metal olmaması lazım. Aynı zamanda HCl ile girdiği için aktif metal olması lazım. Cevabımız E olarak burada ne yapacaktır? Bulunacaktır. Evet. Beşinci soruya bakalım. Tuzlarla ilgili verilen bilgiler doğru veya yanlış olma durumuna göre tik ile işaretlenmiştir. Hangisinde tik işareti uygun yerde kullanılmamıştır diyor. Tuzlarla ilgili konuşuyoruz. Sıvı halde elektriği iletmez dedi. Yanlış. Burada olması lazımdı bunun. Neden? Tuzlar sıvı halde ve sulu çözeltisi iyonlarına ayrışıyor. İyonlarına ayrıştığı için elektriği iletir. Katı halde iletmez ama sıvı halde iletir. Onun için bu yanlış oldu. Asitlerin metalle tepkimesinden elde edilir. Edilebilir. Doğru. Asitle baz tepkimeye girdiğinde biliyoruz tuz kesin oluşuyor. Su da oluşabilir nötralleşme ise. Tuz kesin çıkıyor ama nötralleşmede ise su oluşmayabilir. Onun için bu doğrudur. Sodyum tuzlarının tamamı nötrdür dedi. Hayır, sodyum tuzlarının tamamı nötr değildir. Mesela Na2CO3'ü düşündüğümüzde NaOH gibi kuvvetli bir bazla H2CO3 gibi zayıf bir asitten oluşmuştur. Zayıf asit, kuvvetli baz. Dolayısıyla bu tuza biz bazik tuz diyoruz. Onun için ben bununla ilgili bir içerik çektim. Kimyasal çözünmeler diye geniş ve bilimsel açıklamalarıyla izleyebilirsiniz. Demek ki bu bazik bir tuzdur. Hepsi nötr olacak diye bir şey yok. Nötr olanlar da vardır. Ama uygun ne demişti? Sodyum tuzlarının tamamı nötrdür demişti. Onun için yanlıştır bu. Doğru yerde kullanmış. Suyun sertliğinin giderilmesi için sodyum karbonat. Bu sodyum karbonattır. Evet, sodyum karbonat. Biz buna çamaşır sodası da diyoruz.
Bunlar suyun sertliğini gidermede kullanılır. Doğru. Nişadır kuru pil yapımında kullanılır. Nişadır NH4Cl'dir. Kuru pil diyoruz ama tam olarak hani kuru değil, nemlidir. Ve nemli ortamda sulu çözelti gibi çok miktarda hani Daniel pilinde gibi artı eksi çözeltiler yoktur orada. Ama burada NH4Cl nemli ortamda artı ve eksi iyonlarına ayrışır ve burada NH4Cl kuru pil yapımında kullanılır. Kuru pil, nemli pil. Yine orada iyonlar vardır. O iyonların görevini gören, elektrik iletkenliğini sağlayan NH4Cl'dir. Onun için bu da doğrudur. Cevabımız burada A olarak bulunur. Bir dahaki derste görüşmek üzere.